Sevilmek bana ağır geliyor, inanmakta zorlanıyorum. Sevgi hissettiğimiz ilk duygulardan biridir. Ve bu duygunun kökü aslında hayatta kalmamızla ilgilidir. Yani sevilmek istemek, var olmak istemektir. Ama bazı insanlar için sevilmek, hafifletmek yerine ağır gelir. Çünkü orada aslında hisler değil, düşünceler devrededir. Bu kadar seven biri acaba ne istiyor? Bu kadar sevgi çok fazla. Bu gerçek mi? İşte bu cümlelerin çoğu sevginin kendisine değil, sevgi hakkındaki kayıtlara yöneliktir. Bazen sınır ihlalleriyle dolu bir sevgi biçimi yaşanmıştır. Bazen sevgiden sonra hep kötü bir şey olmuştur. Ve beyin bu ikisini eşleştirmiştir. Sevgi eşittir tehlike. O yüzden de sevilmek savunmasız hissettiren bir durum haline gelebilir. Aslında sorun sevgide değil. Sevgiyi nasıl tanımladığımızdır sorun. Kimi için mesafe ihlali olan bir davranış, bir başkası için sevginin ta kendisidir. Sevginin tanımı evrensel olsa da aslında bu tanım kişiye özeldir. Çünkü kişinin yaşantısı da kendine özel olduğu gibi. Ve bazı tanımlar yeniden yazılmaya ihtiyaç duyarlar.